Dakika 37'de El Nesyri yerde kaldı. Bir Fenerbahçe penaltı bekledi bu pozisyonda.
Şimdi hocam pozisyon gerçekten enteresan. Şimdi şunu bir kere söylememiz lazım. Topa sahip olmakla, yani bir oyuncunun topa sahip olmasıyla topun ortak top olması arasında çok fark var. Bu pozisyonda top ortak top. Yani bu şu demek. Kaleci de topla oynayabilir, En-Nesyri de topla oynayabilir anlamına geliyor. Şimdi şöyle olsa idi. Top El Nesyri'nin kontrolünde olsa, topa sahip olsa, kaleci ona bu şekilde kayarak müdahaleyi yapmış pozisyon olduğunu varsayalım. Ve topla oynasa bile yaptığı ikinci hareket, o süpürme hareketinden dolayı belki penaltıya düşünebilirdik. Ama burada olay şu. Burada bir ortak top var. Bu ortak topa Fenerbahçeli oyuncu da Beşiktaş'ın kalecisi de aynı anda hareket ediyor. Tek fark Beşiktaş'ın kalecisi daha hızlı ve topla oynuyor. Devamında da kaleci kendini küçültüyor. Ayaklarını kendine doğru çekiyor. Temas alıyor. Temas alırken de tabii ki Fenerbahçe oyuncu topa vuracak, yani öncesinde vurdu. O da ayağını uzatmış. O Fenerbahçeli oyuncunun ayağına temaslıyor. Şimdi temaslaması ihlal demek değil. Bu hani topla oynamak onu kurtarmaz diyoruz ya biz zaman zaman. İşte bu öyle bir pozisyon değil. Burada ortak top olduğu için ve kaleci kendini küçülttüğü için, sakındığı için biz bunu normal, kaçınılmaz bir temas olarak kabul ediyoruz. Ama topun kontrolü tamamen El Nesyri'de olsaydı ve bu süpürerek yapılan bir hareket olsaydı, işte o zaman topla oynamış olsa bile biz diyecektik ki dikkatsiz ya da kontrolsüz hareketler. İşte o zaman yoğunluğa, hıza bakacaktık. Bir penaltı denebilirdi. Ama bu pozisyonda bir penaltı yok. Kaleci topla oynuyor. Sonrasındaki yapılan temas kaçınılmaz temas ki bu kaçınılmaz temas esnasında da kaleci kendini küçültebildiği kadar küçültüyor.